P ancak ve ancak Q, P ise Q ve Q ise P'ye denktir. Şimdi bunu ispatlayalım. P ise Q lazım. Q ise P lazım. İkisi beraber lazım ama uzun olduğu için şu kısma K diyelim. Yani P ise Q ve Q ise P'ye K diyorum. Ve P ancak ve ancak Q lazım. Yerleştirelim değerleri. P ise Q'da sadece 1 ise 0, 0, diğerleri 1. Q ise P'de de tersten bakıyoruz. 1 ise 0 burası oluyor. Bu 0, diğerleri 1. K dediğimizde bunların arasına, şu iki sütunun arasına V koyuyoruz. V koyduğumuzda sadece 1 1 olanlar 1, yani bu 0 içerenler 0. Bunu elde ettik. P ancak ve ancak Q'da da aynılar 1, farklı olanlar 0. Evet, görüldüğü gibi bu iki sütun birbirine eşit olduğu için ispat tamam.